Gel sen otur şöyle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hani bana uğrayacaktın?
Gittiğimde Lamia ile karşılaştık. Oturduk biraz.
Saib Paşa bir uğra demişti, uğradım ben de.
İyi yapmışsın.
Suzan abla bir salata yapalım mı?
Ha, tabii. Size soğanlı domatesli salatamdan yapayım.
Konuşsunlar diye öyle söyledim. Belli bir sıkıntısı var Kemal Bey'in.
Anladım, anladım.
Abla, aşk olsun.
Lamia, bakma sen bana. Hadi çıkar soğanları, yap salatayı.
Bugün Saib Bey'i aradım.
Sen mi aradın? Aşk olsun baba.
Niye aramayayım? Nişan tarihleri alıyorsunuz. Yaza düğün konuşuyorsunuz. Saib Bey'de en ufak bir kıpırtı yok.
Cemil'le konuşuyorsunuz ya, daha ne? Cemil çocuk mu?
Neyse, konuştuk. Ben haklı çıktım. Saib Bey de bu evlilik işinin aceleye gelmesini istemiyor.
Saib Bey evlenmelerini istemiyor gerçekten de, değil mi?
Bana surat asma Makbule. Adam haklı. Daha birbirinizi doğru düz tanımıyorsunuz bile. Evlilik kararı bu kadar kolay alınmamalı.
Ne yaptı etti? Lamia seni ikna etti sonunda, değil mi?
Ne oldu?
Ne saçmalıyorsun? Lamia'yla ne alakası var?
İstemiyor çünkü. Bak alttan alttan onları da işledi. Saib Bey de sen de karar değiştirdiniz.
Pes Makbule. Vallahi pes.
Anam, bu kız çok tehlikeli.
Abla, gel boş ver, dinleme.
Aman.
Senin kafanın nasıl çalıştığına inanamıyorum bazen.
Koru Lamia'yı, koru.
Bana bak. Aklını başına topla. Saib Bey aceleye gelsin istemiyor çünkü oğlundan emin değil.
Böyle mi söyledi?
Yani eşini yeni kaybettiği için duygularının karışık olmasından, yanlış bir karar vermesinden endişeleniyor.
Ben yanlış bir kararım, öyle mi? Sen de babam olarak bunu söylüyorsun rahat rahat.
Beni doğru dürüst dinlemiyorsun ki!
Bağırttı adamı sonunda.
Adam seni de korumak için söylüyor. Cemil'in kafasının netleşmesi için.
Cemil ne istediğini çok iyi biliyor.
Ben de Saib Bey gibi düşünüyorum Makbule. Lütfen acele etme kızım. Ben seni düşünüyorum. Lütfen yavrum. Eğer sen haklıysan ne olacak? Bir yıl daha geç evlenmiş olacaksınız.
Bir yıl.
Ne var? Çok gençsin daha.
Alo.
Alo, Lamia ne haber canım?
Ben Makbule. Bir dakika Lamia'yı çağırayım.
Kenan.
Yok yok, ben seni aradım.
Beni mi aradınız?
Evet, nasılsın?
İyiyim. Çok teşekkür ederim Nimet Hanım. Siz?
İyiyim valla. Bu akşam Cemil'le seni yemeğe davet ediyoruz.
Öyle mi? Sizin eve mi?
Yok, dışarıda yiyeceğiz. Namık'la ben davet ediyoruz.
Geliriz tabii ama bir Cemil'e sormam gerekiyor. Onunla konuşmadan olmaz.
Biz konuştuk Cemil'le. Az önce toplantıdaydık onunla.
Ya, siz de mi vardınız o toplantıda?
Evet. Yeni bir işe giriyoruz. İnşallah Cemil de bize katılacak.
Öyle mi? Hiç haberim yoktu.
Yeni karar zaten. Cemil söyler nasıl olsa.
Tabii söyler.
Hem detaylı işi konuşalım hem de kutlama yapalım istedik.
İyi düşünmüşsünüz.
Anlaştık o zaman. Ben sana şoförümü yollarım saat 8.30'da.
Gerek yok, biz Cemil'le geliriz.
Cemil direkt gelecek. İş konuşulacak dedim ya. Önceden bir otursunlar dedim Namık'la.
Anladım.
Saat 8.30'da şoförle aldıracağım seni. Hazır ol.
Peki. Yine de bir konuşayım Cemil'le.
Ara istersen ama onun telefonu kapalıdır hala.
Bir bakayım ben.
Görüşmek üzere canım. Bay bay.
Görüşürüz. Bak, Nimet Hanım akşam yemeğe davet ediyor bizi. Çift olarak, nişanlımla. Artık böyle. Ben de protokole dahil oldum. Cemil'in nişanlısı olarak kabul gördüm bile. Siz istediğiniz kadar direnin. Ne giyeceğim ben? Suzan abla yardım etsene.
Heh. Olur, bakalım.